Merhaba değerli arkadaşlar. Bu hafta tekrar birlikteyiz ve ne yapacağız? Bu videoda sadece borsa analizi yapacağız. Sonraki videolarımızda da bu hafta yine kısa vade taramalar, uzun vade taramalar şeklinde gideceğiz. Videoya başlamadan videoyu beğenir, yorumlarınızı yapar ve kanalı takip ederseniz sevinirim deyip videoya ne yapalım? Başlangıcı yapalım. Peki zaten bakın şuradan şöyle bir düşüş trendi ve düşüş trendinde dibi gördükten sonra tekrar bir yükselme trendi. Yani bu aslında yükselme trendi bizim için devam ediyor diyebiliriz borsa tarafında. Bakalım hani burada şöyle çizebileceğimiz bir trend var mı? Bir ona bakalım. Misal mesela şu şekilde bir trend oluşumu çizebiliriz ya da şuradan alabiliriz bakın. Şu da bir opsiyon. Şu şekilde mesela bir yükselme, yani burada dibi gördükten sonra bu trend kanalı içerisinde tekrar yukarı yönlü harekete doğru ne yapıyor? Devam ediyor gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Yani aslında şu an yükselme trendi Kasım itibariyle devam ediyor. Ama tabii nasıl? Hani böyle sürekli bir yükselme değil. Yükselip bir düzeltme, yükselip bir düzeltme, yükselip bir düzeltme, yükselip yine düzeltmeler yapacak. Yani böyle biraz tabiri caizse zigzaklarla gidecek ama bu trendin devam etmesi bizim için pozitif, onu söyleyelim öncelikle. Peki bu trend dışında başka dikkatimizi çeken neler var? Onlara bakalım arkadaşlar. Gelin şuradan bir evet şurada çanak oluşumu bizim için dikkat çeken unsurlardan bir tanesi mesela. Yani şu şekilde bir çanak çizecek olursak baktığımızda bu bizim için mesela dikkat çekiyor mu? Evet, yani ne demek çanak arkadaşlar? Çanak dediğimiz şey şu: bir hissenin şuradaki fiyattan düşüp sonrasında tekrar bir yay şeklinde, aynen böyle bir yay şeklinde yukarı yönlü gitmesi. Bu yay şeklinin aslında etkisi de şu: şurayı kırarsa, yani daha önceki rekoru kırarsa bu yay uzunluğu kadar yukarı gidebilir demek yani. 8580, 11.280. Yani arada arkadaşlar 2700 gibi bir fark var. Bu da bizim için aslında 14.000'lere doğru, 11.200'ün üzerine atarsa 14.000'lere doğru gidebilecek bir borsadan bahsediyor bu formasyon. Tabii hemen değil, yine az önce bahsettiğimiz gibi belirli bir trend içerisinde bir vadede diyelim arkadaşlar. Peki bunun dışında neyi söyleyebiliriz? Bunun dışında çanak formasyonu dışında gelin bir de şuna bakalım. Şurada benim daha önceden de belirttiğim bir W, yani ikili dip formasyonu var arkadaşlar. Onu da şöyle gösterelim. Bakın şu şekilde ne yapıyor? Hareket ediyor. Ve hani buradaki yine şeyde şöyle söyleyeyim. Bu W'nun arkadaşlar alt çizgisine geldi. Üst çizgisi burası. Bu kadar bir mesafe yukarı gidebilir demek. Tabii tam böyle istediğimiz gibi şey yapamadık, çizemedik ama hani burayı da böyle 10.900'ler yani öyle söyleyeyim, daha önceden de baktığım için 10.900'lere kadar ne yapabilir? Buradaki bir hareketliliği görebiliriz. Ama bizim için burada kritik bir nokta vardı. 10.250 arkadaşlar. O da bizim neresi? Direnç noktamız. Yani şuralar arkadaşlar. Yani bir 10.250 işte 10.900 seviyeleri bizim için direnç oluşturuyor. Burayı kırarsa biz şu hareketi bekliyoruz. 10.900'e doğru bir hareket bekliyoruz. Zaten bizim rekorumuz da 11.194. Yani rekora doğru da yavaş yavaş ne yapıyoruz? Gidiyoruz arkadaşlar. Orayı da kırarsa uzun vade hedefimiz 14.000'ler olacak. Yani aslında genel görüntülerin uzun vade için özellikle pozitif olduğunu söylemek mümkün borsada. Genel hissiyatımız bu yönde. Peki diğer göstergeler ne diyor? Mesela MACD'ye baktığımız zaman MACD'de işte 3 gündür pozitife dönen bir süreç izliyoruz. RSI'da hakeza aynı şekilde bakın 17 Ocak'tan beri pozitife dönmüş. Stokastik RSI biraz çok yükselmiş. Fisher tarafında yükselmelerin biraz çok olduğunu söylemek mümkün. Bunlar da bize zaten bir düzeltme sinyali verebiliyor yani ya da ivme kaybı sinyali verebiliyor. Mesela bakın burada şu an 10.104'teyiz. İşte 10.250'ye doğru gelip oradan bir düşüş yaşayabilir mesela. Bu stokastik RSI'da düzeltme sinyaline tekabül edebilir gibi düşünebiliriz arkadaşlar. Peki bunlar dışında <clears throat> hacim olarak baktığımızda çok aslında böyle yoğun bir hacimin olduğunu söylemek mümkün değil. Ortalamaların üzerinde gidiyoruz. Süper trendde 3 gün önce ala dönmüşüz. MACD ile paralel bu arada, bu da güzel. 5.20'de hakeza ala dönmüşüz. Ichimoku'da pozitifiz. Bollinger üst banda takılıyoruz gibi. Yani Bollinger üst band tarafında gördüğünüz üzere 10.194 seviyesi bizim için direnç. Buraya takılıyoruz gibi görünüyor. Parabolik SAR'da da pozitif. Yani aslında genel göstergelerin de pozitif olduğunu söylemek mümkün. İşte süper trend, MACD, ortalamalar gibi. Son olarak gelin bir almaya da bakalım. Almaya da baktıktan sonra burada aktif olan, evet 10.099 diyor. Alma 13 kaç diyor arkadaşlar. Ona da bakalım.
10.054. Almada da pozitif noktadayız aslında. Yani bütün bunları hesaba kattığımızda sürecin pozitif olduğunu söylemek mümkün. Peki finansal konjonktür ne söylüyor bize borsa ile ilgili? Hani baktığımız zaman ne tür sinyaller veriyor? Onun için de şunu söylemek mümkün arkadaşlar. Özellikle faiz indirimi beklentisi, yani geçen ay itibariyle faiz indiriminin yapılmış olması ve bununla beraber beklentinin artık faiz indirimleri yönünde ilerlemesi. Bununla beraber Ocak ayında da yine 250 baz puan düşürmesi, yani %45'e çekmesi faiz oranını. Borsa için bunlar olumlu pozitif sinyaller. Çünkü faizin yavaş yavaş düşüyor olması bu tarafta bir opsiyon, bir fırsat yaratacaktır diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden genel konjonktürün de şu an borsa için pozitif olduğunu söylemek mümkün. Bu bir. Tabii dünya geneli üzerinde genel bir işte savaş süreci olduğunu biliyoruz ama son dönem barış söylentilerinin nispeten arttığını görüyoruz. İşte Trump'ın gelmesiyle beraber biraz daha dünyadaki gidişatın farklılaştığını görüyoruz vesaire. Bunlar da aslında yine sinyal olarak pozitif sinyaller gibi düşünebiliriz uzun vadede borsada. Yani o yüzden açıkçası bu sene borsa için geçen sene yarattığı hayal kırıklığını telafi edebilir gibi bir düşünceye sahibim. Burada tabii her an her şey değişebilir. Türkiye'deyiz. İşte bir siyasi olarak farklı şeylerin konuşulduğu bir dönemdeyiz. O yüzden her an her şey değişebilir. Bekleyip göreceğiz ama genel trendin pozitif yukarı yönlü olduğunu söylemek mümkün özetle arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın.